George Orwell bir kitap yazdı, 1984. Kitapta insanlar sürekli izleniyordu. Duvarlardaki ekranlar kapatılamıyordu. Düşünmek bile suçtu. O zamanlar bu hikaye saçma bulundu. Kim bizi neden izlesin ki dediler. Bugünse cebimizde kameralar var. Konuşmalarımız kaydediliyor. Alışkanlıklarımız analiz ediliyor. Ne izleyeceğimizi, ne düşüneceğimizi algoritmalar belirliyor. Büyük birader artık tek bir yüz değil. O görünmez bir sistem. Minority Report'ta insanlar henüz suç işlememişken tutuklanıyordu. Çünkü sistem olacağını söylüyordu. Bugün algoritmalar risk hesaplıyor. Kim potansiyel suçlu, kim tehlikeli, kim izlenmeli. Banka kredileri, sigortalar, hatta sosyal medya erişimleri. Artık geleceğimiz verilerimize göre şekilleniyor. Suçu işlemeden önce değil belki ama kaderimiz bizden önce belirleniyor. Bu hikayede kitaplar yakılıyordu. Çünkü düşünen insan tehlikeliydi. Bugün kitaplar yanmıyor ama okunmuyor. Bilgi yasaklanmıyor, boğuluyor. Yanlış bilgiyle, gürültüyle, dikkat dağıtan içeriklerle. Artık sansür sessiz ve en etkilisi bu. Bu insanlar geleceği mi gördü? Hayır. Onlar insanı çok iyi tanıyordu. Gücün nasıl yozlaştırdığını, teknolojinin nasıl kontrol aracına dönüşebileceğini. Bugün hala yeni bilim kurgu hikayeleri izliyoruz. Ama artık olur mu diye sormuyoruz. Ne zaman diyoruz. Belki de asıl soru şu: bilim kurgu geleceği mi yazdı, yoksa biz mi o senaryoyu adım adım hayata geçiriyoruz? Ve daha önemlisi, sıradaki hikaye henüz yazılmadıysa onu kim yazacak?